Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Günde bir adet karanfil yiyin ve neler olacak görün. Günde sadece bir adet karanfil yemek sindirim sorununu ortadan kaldırıyor. Bağışıklık sisteminizi güçlendireceğine ve hatta kanserle mücadele etmenizde yardımcı olacağını biliyor muydunuz? Karanfilin diğer faydalarını öğrenmek için videomuzu izlemeye devam edin. Karanfil eklendiği yemeğe farklı bir aroma katarak lezzet verse de iyileştirici özelliği de vardır. Şimdi yararlarına geçiyorum. Kemiklere ve eklemlere iyi gelir. Flavonoid, manganez, öjenol gibi maddeler kemik yoğunluğunu artırır, kemik oluşumuna yardımcı olur, kemiklerimize ihtiyacı olan mineralleri sağlar, antibakteriyeldir. Diş ağrısını hafifletir, ağrıyan dişinize koyarak kısa sürede olsa lokal uyuşturucu etkisi sayesinde ağrınızı dindirebilirsiniz. Karaciğerinizin sağlıklı olmasını sağlar, karaciğerimiz vücudumuzu zararlı kimyasallardan arındırır ve içtiğimiz ilaçları sindirir. Karanfil yağındaki öjenolün karaciğerin fonksiyonlarını iyileştirir. Bunun nedeni içinde vitamin, mineral ve antioksidan bakımından zengin olmasıdır. İşte bu yüzden vücudunuz için çok yararlıdır. Bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirir. Karanfil vücuttaki beyaz kan hücrelerini artırarak enfeksiyonlarla savaşmanıza yardımcı olur. Karanfil bağışıklık sisteminizi desteklemek için tüketebileceğiniz en iyi şeydir. Sindirim sorunlarını gidermeye yardımcı olur. Karanfil sindirim enzimlerini artırdığı için sindirim sorunlarından kurtulmak için tüketilebilir. Ayrıca ülseri iyileştirici etkisi de vardır. Kabızlığı giderir. İçindeki lifler sayesinde sindirim problemlerinde bir numaralı bitkidir. Vücuttaki ağrı ve iltihabı azaltır. Karanfildeki öjenolün ağrı kesici etkiye sahiptir. Başınız ağrıdığında karanfili yutabilirsiniz. Kanseri önler. Bilim adamları karanfil özünün tümörlü hücrelerle savaştığını, önlediğini tespit etmişlerdir. Karanfildeki öjenolün, meme kanseri hücrelerle mücadelede birebirdir. Ancak, fazla öjenolün yan etkileri olabilir, o yüzden bu tarz rahatsızlıklarda doktorunuza danışın. Antioksidan kaynağıdır. İçindeki polifenoller, kolesterolleri ve kan basınçlarını düşürür, yaşam süresini uzatır, kan şekerini dengede tutmaya yardımcı olur, şeker hastalığı gibi hastalıklara insülin görevi görür. Asya mutfağında iki bin yıldır karanfil kullanılıyor. Uzak Doğu'nun neden bu kadar uzun yaşadığını şimdi daha iyi anlayabiliyoruz. Karanfili nasıl kullanmamız gerekiyor? İster sıcak içeceklerde kullanabiliriz, ister yemeklerde baharat olarak kullanabilir. Dilerseniz günde bir adet ağzınızda bekletebilirsiniz. Siz karanfili nasıl, ne sıklıkta kullanıyorsunuz? Bu tarz bilgilerin daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.